Ezübileh inne şeyde bismillahirrahmanirrahim elem ne leke sadrak ve vadani anke vezrak ellezi enkaz zahrak ve rafani aleke zikrak fe inne me'aley usri yusra inne me'aley usri yusra fe iz feravce fensab ve ile rabbike ferigab Bismillahirrahmanirrahim. El hakümü tekasür hatta zutumul mekabirim. Kelle asefet alemun sümme kelle asefet alemun. Kelle alev talemun ilmel yakin le terabun cihimim. Sümme le terabun aynel Sümele tüs elüne yevme izini aninne ayimim Sadakallahu lezimim El Fatiha